Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugün emanetin dünyevi cihetten bize faydaları ve gereklilikleri hakkında konuşalım inşallah diye düşündüm. Aslında tabi din ile dünya bizde birbirinden ayrılmaz ama konu çok uzun. Biz de arzu ediyoruz ki bu sohbetler çok uzun olmasın. Uzun sohbetlerin dinlenme imkanı az olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla beceremiyoruz. Yani o bakımdan emanet ve emanete sahip çıkmanın dünyevi faydalarını yeni bir sohbet olarak inşallah görelim arzu ettim. Emanet nedir dediğimiz zaman hepimizin birbirine verdiği bir cevap vardır. Birisine güveniyoruz ve bir eşya bırakıyoruz, para bırakıyoruz, herhangi bir mal bırakıyoruz. Buna biz emanet diyoruz. Alan emin insandır, güvenilir insandır. Veren de ona güvenen insandır. Bu cihette alan da veren de güven içerisindedir. Yalnız bu kelime tabi böyle basit bir alım satım veya alım teslim işinden öte bizim topyekün ahlakımızı, karakterimizi, kimliğimizi, şahsiyetimizi ve ne derece sorumlu bir insan olduğumuzu ortaya koyuyor. Tabi hemen şunu söyleyelim. Emanet bizde sadece böyle bir eşya alıp verme meselesinden öte de çok daha büyük sorumluluk. Bunu ilk sohbetimizde, emanetle alakalı ilk sohbetimizde görmüştük. Dünyada hayat bir emanettir. Can bir emanettir. Kendi bedenimiz bize bir emanettir. Aklımız, vicdanımız bir emanettir. Efendim, eşimiz, çocuklarımız, anamız, babamız, hısım akrabamız, konu komşumuz bir emanettir. Milletimiz bir emanet, vatanımız bir emanettir. Bu vatanda nasıl bir hayat yaşayacağımızı bize öğreten bu dünya hayatında rahat, huzurlu, müreffeh, adil yaşamayı bize öğreten dinimiz bize bir emanettir. Tabiri caizse Rabbimiz bizi yarattı, bizim de ona böyle emin olmamız lazım, ona ihanet etmememiz lazım. Onun bize gönderdiği dine teşekkür ederek sahiplenip yaşamamız lazım. Onu bir emanet bilmemiz lazım. Hayat bütünüyle bir emanettir. Vesselam. Kardeşlerim, size birisi getirir bir şeyi emaneti derse, siz biliyorsunuz ki bir müddet sonra bunu geri ona iade edeceksiniz. O yüzden hayat bir emanetse, ben kendim, eşim, ailem, servetim, ömrüm bir emanetse, Bunu bir emanet bilinciyle yaşamak ve buna ihanet etmeden hayatı devam ettirmek gerekir. Emanet çok önemli bir konudur yani. Emanet güven demektir. Emanet sadakat demektir yani. Bir insanın en önemli vasıfları. Bayılıyorum Peygamberimize, peygamber olmadan önce bile Muhammedül Emin denmesine. Bütün Müslümanların, özellikle de İslam'ı anlatan, İslam'a davet eden insanların mutlaka ama mutlaka emin olması lazım. Emanet ile vasıflanması lazım. Emanet fertler arasındaki güven ilişkisini tazeler. Emin olmak, emin olun ki sermaye sahibi olmaktır. Bir sohbetimizde söylemiştim. Çok çeşitli ortaklık şekilleri vardır bizde. Bir de itibar ortaklığı vardır. Yani sen iş bilir ve kendine güvenilir bir insansın. Kendini ortaya koyuyorsun. Karşıdaki sermayeyi ortaya koyuyor. Beraber çalışıyorsunuz. Senin hiçbir yatırımın yok itibardan başka. İtibarın yetiyor yani. Ona göre de hissen alırsın başka. Yani birisine bir emanet verildiğinde o kişi sadakatla o emaneti korumak mecburiyetindedir. Bu onun kişiliğini gösterir, karakterini, ahlakını gösterir, değerini gösterir. Toplum buna bakarak bir insana hayatta değer verir yani. Emanet duygusu olmadan adalet duygusu olur mu arkadaşlar? Emanete riayet adaletin tesisinde en önemli meseledir. Yani kişiler kendilerine ait olmayan bir şeyi hakkınmış gibi almaları zulümdür. Çünkü zulüm bir şeyi yerine koymamaktır. Adalet bir şeyi yerli yerine koymaktır. Başkasının malı, başkasının mülkü, başkasının itibarı. Sen el atıyor, zorla alıyorsun. Zulümdür. Adalet hakkı teslim etmektir hak sahibine. O yüzden emanet olmadan, emanet anlaşılmadan, emanete sahip bir karakter sahibi olmadan adaletli olmak, adil olmak da zaten mümkün değildir. O yüzden Kur'an-ı Kerim çok önemli. İnna Allaha ya'murukum en tu'addul emanati ila ehliha ve izâ hakamtum beynen nâsi en tahkumu bil adl buyuruyor. Allah size emrediyor ki inna Allaha ya'murukum en tu'addul emanati ila ehliha. Emanetleri ehline veresiniz.
Ve birbirine bağlıyor. Ve izâ hakemtum beynen nâs en tahkumu bil adl. İnsanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmedesiniz yani. Manevi bir sorumluluk. Değerli kardeşlerim, bunlar olursa toplum birbirine güvenir. Birbirine güvenirse yardımlaşır, sevişir, destek verir, ihtiyaç anında el uzatır. Acısına ortak olur, derdine ortak olur. Onun başındaki sıkıntıları gidermek için el atar, yardımcı olur. Yani toplumsal dayanışmanın gerçekleşebilmesi için insanın ve insanlardan meydana gelen cemiyetin, toplumun emanet bilincinde olması lazım. Emanete sahip, hıyanetten uzak olması lazım. Bir toplumun uyum içinde olması, işlerin düzeni bakımından bu da o ülkenin refahı, gelişmesi, zenginliği açısından fevkalade önemlidir. Aynı zamanda bu bir sosyal sigortadır yani. Hepimizin başına bir imtihan dünyasında istemediğimiz felaketler aniden gelebilir. Tek başına insan bunun altından kalkamaz. Ama insan güvenilir bir insan olursa kendisine bir sürü kolların etraftan uzandığını ve o sıkıntının içerisinden çekip çıkardıklarını gösterir. Zor zamanlarda yardımlaşmak. Ama hainler bir yere kadar belki fevkalade ihtiyaç durumuna düşmüşlerse insanlar el atabilirler de kolay kolay bu yardımı göremezler yani. Toplumsal dayanışma için emin olmak gerekir. Bunun dünyadaki hayatımıza çok etkileri var. Yani bugün yaşadığımız dünyada emanet kavramını sadece böyle fiziksel mallarla sınırlamak yerine sorumluluk demek, maddi manevi görevlerimiz demek daha önemlidir. Mesela iş hayatı düşünelim değerli kardeşlerim. Yani iş hayatında hepimizin bir sorumluluğu var. Aldığımız, üstlendiğimiz bir görevimiz var. Bu görev bize bir emanet olarak verilmiştir ve karşılığında da bunun bir menfaat alırız, ücret alırız.
Bu görevleri hakkıyla yerine getirmek, kişinin hem o konudaki bilgisi, becerisi, profesyonelliği ama aynı zamanda ahlaki şahsiyet, karakterini gösterir yani. Bu sadece kendi özel hayatımızda, iş hayatımızda değil, aslında dünyanın her alanında emanet önemli bir kavramdır. Mesela yaşadığımız dünyada çevre sorunu büyük bir sorun ve çevre bilinci fevkalade önemli bir bilinç haline gelmiştir. Türkiye'de hatırlarsınız Çevre Bakanlığı ilk defa kurulduğunda bir hükümet tarafından ha böyle de bakanlık mı olur, ne işe bakacak bunlar, havaya suya mı bakacak diyorlardı. Şimdi dünyada kurulan bütün hükümetlerde mutlaka bir çevre bakanlığı vardır yani. Neden? Tabiata karşı sorumluluklarımız var. Doğayı yerinde kullanmak, temiz kullanmak, kirletmeme sorumluluğumuz var. Tabiat, çevre bize bir emanet. Bu emanete sahip çıkma bilincini Peygamberimiz ta o zaman önem vermişti. Yani insanların çevreyi konuşmadıkları zamanda İslam çevreye dikkat çekmişti. Çevredeki bütün mahlukatın, dağ, taş, ağaç, bitki, göl, su, hava, bütün bunların bir emanet olduğunu ve lüzumsuz yere israf edilmemesini, kirletilmemesini, katledilmemesini, yok edilmemesini istemişti. Peygamberimiz <clears throat> suları temiz tutmayı, durgun sulara bevletmemeyi, ağaç gölgelerini temiz tutmayı, oturduğun yere kirletmemeyi, pislememeyi emir buyurmuştu. Ve ağaç dikmenin öneminden bahseden böyle hadis-i şerifler okuduğumuz zaman ya da Kur'an-ı Kerim cenneti ya da dünyayı tasvir ederken ağaç mefhumu, metafor diyorlar şimdi, kullanmasına baktığımız zaman hayretler ediyoruz. Ve orada Cenab-ı Allah'ın tek tek saydıkları nimetler, ağaçların isimlerini veriyor. Meyve bitiren ağaçlar, sebze bitiren bitkiler mesela. Narlar, üzümler, efendim muzlar, kirazlar vesaire vesaire vesaire. Dağlar, denizler, sular, yağmur vesaire. Bütün bunlar çevremizdeki tabiat bizim sorumluluğumuzdur. Bunlar bir emanet. Bunlara ihanet etmeme sorumluluğumuz var. Hiç şüphesiz ki Bunlardan önce insanın mutlu bir hayat sürmesi, barış ve huzur içerisinde yaşayabilmesi için insanlar olarak birbirlerine güvenmeleri lazım. Ben evimde kendime güvenmem lazım. Eşime güvenmem lazım. Eşim de bana güvenmesi lazım. Aramızda bir güven sorunu olursa mutluluk kaçar. Çocuklarımızla aramızda bir güven sorunu olmaması lazım. Komşular bizden emin olması lazım. Komşular, bu komşumdan benim canıma, malıma, ırzıma, namusuma bir zarar gelmez demeleri lazım. Diyemiyorlarsa sen iyi bir Müslüman değilsin, iyi bir insan değilsin yani. Karşılıklı güven ve sadakat her ilişkide bir tür emanet. Onsuz düşünemeyiz yani. Dostluk, arkadaşlık, ortaklık, bir işi beraber yapma, bütün bunlar güvene dayalı, emanete sahip çıkmaya dayalı. Ortaklar para yatırmışlar, iş yatırmışlar, birbirlerine tamamen güvenmeleri lazım. Güvenin bozulduğu an o ortaklığın yaşaması mümkün değil. Konu komşular, hısım akrabalar, diğer dostlar arasında da güven sorunu fevkalade önemli. Bunun için emanet bilinci, emniyet, güven bilinci önemli. Bir dostumuz bize değerli bir eşyasını teslim etti. Buna bir zarar vermeden ona tekrar teslim edebiliyor muyuz? İşte bize telefonunu verdi, bilgisayarını verdi veya cüzdanını verdi icabında öyle durum oldu. Tatile çıkarken evinin anahtarını verdi. Efendim çiçeklerimi, ağaçlarımı sulayın dedi, bakın dedi. Bunlar çok güzel şeylerdir. Yani bir insanın komşusuna bunu güvenebilmesi, komşusunun bu güvene hak etmesi ve o sorumluluklarını bilerek geldiğinde tekrar onu da memnun edecek seviyede emanetleri teslim edebilmesi. Müthiş bir şey bir toplum için yani.
Devletin işlerinin de tıkır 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 çalışması buna bağlı yani. Eğer verilen görevleri biz zamanında yapmazsak o görevler belli zincirlerle birbirlerine bağlı gidiyor zaten. Yani bir malı buradan başka bir yere taşıma düşünün mesela. Siz zamanında malı hazırlayacaksınız. Zamanında nakliye vereceksiniz. Şoför zamanında yola çıkacak. Eğlenmeden belli öngörülen zamanda bu malı yetiştirecek ki oradaki malı alan insan da malı eline getirecek. O da onu öncesinden satmıştır birisine. O da bir tarih vermiştir, randevu. Mal o da oradan gelip alacak. Parasını ona göre yatıracak vesaire vesaire. Bu zincirden bir tanesi koptuğu zaman bütün zincir allak bullak olur yani. Devlet yönetimi böyle. Yukarıdaki devlet başkanı böyle bir şef gibi ülkeyi idare ediyor. Kanunlara göre, yönetmeliklere göre, örflere, adetlere göre. Siz burada bir ihanet ederseniz işler kalır ya. Bir memleketin istikrarı, huzuru, emniyeti, barışı size ait. Ve böyle bir ülkede ekonominin durumu daha güzel olur. Kaide, kural, emanetin olmadığı bir yerde insanlar büyük yatırımlar yapamaz. Büyük işler yapamaz. Büyük plan projeler geliştiremez yani. O yüzden bir işi yaparken de bütün çalışanlar alttan üstten herkes bir emanet bilinciyle görevlerini yapmaları lazım. Çok önemli bir meseledir bu yani. Güven. Böyle bir toplum ancak huzurlu, istikrarlı, adil, adaletin gerçekleştiği, hukukun üstünlüğünün sağlandığı, ahlaki değerlerin korunduğu bir toplum olur ki o toplum işte mutluluğu hak etmiştir ve gerçekten mutludur, müreffeh bir toplumdur. Aslında bir önceki sohbetlerimizde anlatmıştık. İslam'ın amacı da zaten budur.
İslam'da emanet, fertlerin Allah'a, ailesine, topluma, çevresine karşı olan sorumluluklarını ihlas ve samimiyetle, içtenlikle yerine getirmesi demektir. Kur'an-ı Kerim bize bunu emreder, Peygamberimiz bunu anlatır, bunu emreder. Bunun zıttına bir davranışı ihanet kabul eder, münafıklık kabul eder. Değerli kardeşlerim, bu işin tabi bir eğitim boyutu var. Çocuklarımıza verdiğimiz terbiyede bir sosyal terbiye, dini terbiye, sosyal terbiye, iş terbiyesi, bunları anlatmamız lazım. Küçük yaşlardan itibaren efendim günlük hayatımızda dikkat etmemiz gereken hususları öğretmemiz lazım. Maalesef bizim okullarımızda bu ihmal ediliyor. Yani ahlak dediğiniz zaman sadece din dersi, yani ahlak dersleri zannediliyor. Eskiden vatandaşlık bilgileri, yurttaşlık bilgileri gibi bir kısım dersler vardı. Yani değerli kardeşlerim, evet temelinde din olabilir ama bizim annemize karşı, babamıza karşı, komşumuza karşı, yemeğe karşı, çarşıdaki insanlara karşı, işe karşı, amirlere karşı, trafiğe karşı yapacaklarımızı, efendim bir kısım uymamız gereken kaide ve kuralları birbirimizle karşılaştığımız zaman görgü kuralları, eskilerin adab-ı muaşeret dedikleri, bunlar sadece din dersinin işi değil ki, sosyal bilgi dersinin de işidir aynı zamanda. Sağlık bilgisi dersi de bu açıdan görülmesi lazım. Yani çocuklarımıza bunları öğretmemiz lazım. Yani çok şeyi öğretiyoruz da hayatta gerekli olan şeyleri öğretmiyoruz. Demin anlattığım bu konular fevkalade önemli konulardır. Doğru, dürüst, adam gibi bir adam nasıl olur? Kendine faydalı, ailesine faydalı, yaşadığı topluma faydalı, devletine faydalı, milletine faydalı, bütün insanlığa faydalı bir insan nasıl olur? Ve bunun hayat içerisinde bir kısım sosyal görevleri var. Bunları nasıl öğrenip nasıl yapabilir? Ve bu toplumda sorumlu bir insan olarak sorumluluklara kendi katkısını nasıl sunabilir? Bunları çocuklarımıza basitten yüceliğe doğru Basitten evet, derin, karmaşık ilişkileri öğretmemiz lazım. Böyle vicdan gelişir. Böyle kalp gelişir. Böyle insanın ruhu zenginleşir. Böyle sorumluluk duygusu alışır insan. Eğitimsiz, terbiyesiz olmaz ki. O bakımdan hayatı emniyet, emanet, emniyet, güven içerisinde yaşayacak bir sorumluluğu küçük yaştan öğrenirsek ileride otomatikleştiririz. Çok rahat bir şekilde yaşarız. Yani ağaç yaşken eğilir diyor. Bir davranışı çocukken doğru davranış budur, yapılması gereken davranış budur diye öğrenirsek bunları çok rahat yapabiliriz hayat boyu. Ama önceden bunları öğrenmez, sonradan öğrenmeye kalkarsanız, bir, sonradan öğrenmenin zorluğu var. İki, onu yapabilmek için daha evvelki yanlışı yıkmak ve yok etmek için de ayrıca bir uğraşacaksın. Çok zorlaşacak işler. <laughs> O bakımdan çok küçük yaşlardan itibaren yavrularımıza bu emanet terbiyesini, bilgisini vermemiz gerekiyor. Dünya böyle güzel olur, hayat böyle güzel olur, barış, huzur böyle olur, müreffeh kalkınma, gelişme böyle olur. Ne diyelim? Allah Celle Celaluhu muvaffak eylesin. Şöyle baktığımız zaman yaşadığımız toplumu pek bunu anlattıklarımızla uygun görmüyoruz ama bizim elimizde. Yani bizim ihmallerimiz karşımıza dev sorunlar olarak çıkıyor. Biz başta aile, sonra milli eğitim olarak bunu ciddi düşünmeli ve yapmalıyız. Buralardan güzel insanlar çıkarsa çarşı pazarda da güzel insanlar olur. Devleti yöneten insanlar, bakanlıklardakiler de güzel insan olur. Sanayinin başında da güzel insanlar olur. Yargının içinde de güzel insanlar olur. Siyasetin içinde de güzel insanlar olur. Her yerde mutluluk, her yerde huzur olur. Çok da kolay olur. O kadar da zor değil yani. Ama sorumlulukları bilir ve yapar. Rabbim muvaffak eylesin. Hoşça kalın ve selam.